Güzel insanlar. Yiğit bir kümesteyiz. Şöyle Mamak'ın yiğitlerini de gösterelim. Mamaklı Özcan Erolan.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Mamaklı Siyami Şahin.
Merhaba arkadaşlar.
Mamaklı Cengiz Baba.
Eyvallah, selamünaleyküm.
Siyami abinin güzel bir gök yavrusu var arkadaşlar. Duramadım, kuşa canını açayım dedim. Gerçekten cesur, başarılı bir yavru. Bakalım bunu izleyelim de olmazsa Siyami abiden de bir sekiz on tane <laughs> gelmişken kuş alırız herhalde.
Verelim inşallah.
Arkadaşlar burası böyle. Ucu bucağı olmayan bir kartal yuvası diyelim.
Bura Kartal yuvası.
Evet, Siyami abiyi söyledi. Uçurumun kenarı arkadaşlar bura. Buna rağmen kuşumuz güzel bakın. Attı geliyor. Yeni teke bırakmış Siyami abi. Güzel bir gök yavru. İyi bıraktı. Hedefine geçtin mi? Bırakıyor güzel.
Yuva şimdi dün atmaca aldı.
Hemen.
Ee,
Yapacak bir şey yok kardeşim. Biz alıştık diyor ya.
topçu burada senin oradaydı ya.
Topçu mu? Başkan. Var var. Bir, bir şey var mı? Ya arkadaşım birine laf söylüyor. Kuş kalmadı. Bunlar bir ay daha benim oraya gelirse ben orada bitiyorum.
Sağ olasın Murat abim, hoş geldin canım.
Ben sabah seni çağırdım, sen anlamadın herhalde.
Özcan. Şunları bir çalkala. Topçu beni arıyor. Dumanlı yavruya, dumanlı yavru tele çarpmış yere düşmüş. Kamyon da harfiyat getirirken üstünden geçecekmiş.
Ben görmedim onu. He.
Uçmuş kuş.
Aferin.
Gözü şey gibi.
Aferin. Gördün mü yavruyu?
Gözü fırlıyor görünüyor topçunun.
Beni arıyor. Özcan burada ya diyor. Kuşun tele çarptı yere düştü diyor. Üstünden kamyon geçecekti uçtu diyor. Lan ağzıma geldi geldi gitti.
Sağ olasın Ömer İlhan, hoş geldin.
Özcan değil de sen varsın diyormuştur diye.
Lan dumanlı kirli dün düştü, götünü kırdı. Bir şeyler oldu dumanlı kirliye. Şunun avradını sattım ya.
Poşet çok.
Siyami benim çok açık olsun ha, yeter canım.
Ay Allah. Ay.
Manzara süper arkadaşlar.
Kuşun pek hoşuna gitmeyen bölge olsa da manzara çok güzel. Kuş sevmez böyle yerleri Özcan abi.
Yok. Sevmem.
Kuş sevmez. Burada senin oranın kuzeyi mi oluyor? Ne oluyor? Öyle mi oluyor Cengiz?
Bura
Aynen. Güzel oluyor bak.
doğu kuzey.
Ee,
Özcan tabii tabii kuzey oluyor.
Doğru söylüyorum.
aynı aynı tepenin bir kenarında Özcan abi, bir kenarında
Az daha geriye çık.
Aynen.
Siyami abimin yeri.
Aynen. Arkalı önlü ya.
Cephe cephe.
Arkalı önlü.
Arka ön.
Emoç hoş geldin canım. Mehmet kardeş hoş geldin. Ferit hoş geldin babam. Aleyküm selam kardeş abi. Ferit Umut'un selam var hepinize.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Cengiz sen şeker atmıyor.
Eyvallah başkanım ya.
Aferin oğlum. Bak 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 bak.
Selam merhaba. Mustafa değil mi?
Fıştır.
Halife. Doğru mu?
Çıtır çıtır bir yavru. Çıtır çıtır vallahi.
Bu arada bir, bir saattir ne fazla havada.
Bir saattir havada. Bir saatten de fazla.
Saat havada.
Ben yeni geldim arkadaşlar.
Aynen.
Erdem hoş geldin babam. Tamam ben söylerim Özcan abine. Ha.
En yakın
Ha Özcan abin özlediysen Erdem'in selam varmış.
Aleykümselam. Hoş geldin Erdem'im. <laughs> Canlarım.
Elin ayağını öperim Erdem.
Allah razı olsun.
Olur. Zaten benim orada şeyim var ama benim şimdi amcaoğullarını alacağım ama kendisini getirsem olur mu? Ya da onlar da kayıt onlar da kayıt.
Erdem'le konuşuyoruz canım.
Kendi kimliğini verebilirsen
Güzel ya. Atlayış falan güzel ama.
Güzel güzel.
Şeyleri dirayetleri güzel ya.
İyi yavru, bir de
benim halim olur.
Kendilerini eritmiyorlar havada.
yukarıdan gelişleri de güzel.
Evet.
Bak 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 nasıl çekiyor atıyor bak.
Aynen.
Heh.
Şenol Aras. Mustafa Ekran'dan başka.
Şimdi bozuk sefer yapıyor ya. En başında da yapıyor. Uzun sefer yapıyor ya. Üçüncü saatte de yapıyor.
Yok yok. Ben o dikkatimi çekiyor. Onun için dedim savaşa. Bir saatten fazladır havada diye. Onun için dedim ya.
Ama iyi çalışkan, iştahlı yani.
İyi çalışkan. Aynen aynen aynen.
Evet. Attı. Yapıştır.
Şeylerin falan yok. Başından böyle şeye. Yine korktum ha. Aferin oğlum ha.
Kırlangıçla atmaca değil ola.
Sen neden ya arkadaş? İyice gözümüz korktu arkadaş ya burada.
Atmaca mı sandın?
Allah. Ha gördün mü? Ayarlasam olmadı. Gördün mü olayı şimdi?
Aynen.
<laughs> Savaşımın şey bizimin abi.
Aferin.
Ben kız dedim buna ama hani kız dedim buna ama ben
Heh.
İkisi de yapılıyor ya.
yapıldı ha.
He. Öbür kardeşleri de niye?
Değil mi Savaş? Bana savaş sanki dişi gibi geldi bana yani.
Kasalı.
Ben öyle gibi geldi de. Daha belli değil diyor Siyami de.
Erkek bu yavru abi la.
Erkek mi?
Tabii ya.
Bence de erkek.
Erkek döneye dönüyor, görmüyor musun abi, dolgun dolgun.
Peki bakacağız.
Bakak.
<laughs> Bak.
Bakak kardeş.
Arayayım olsun. Geçerse
Siyami de şeyde kalmış, Arap'ta kalmış buna karşı. Öyle diyor. <laughs> Vallahi.
He mi? Erkek yavru erkek.
Aha geldi abi. Sizin arkadaş geldi.
He geldi. Zaten demin gökün gidişinden belliydi.
Belliydi zaten, yüreğe yarıldı hayvanın.
De bu kerkenez mi alıcı mı?
Geldi arkadaşlar.
Alıcı başkanım.
Bu tam güzeli hem de böyle abi.
Alı, alıcı hem iyi alıcı.
Yiğidi bu hem de yiğidi.
He aynen.
Baba baba bak. Attığı parantelere bak dürzünün. Kuş zaten yüreğe yarıldı. Birdenbire uçtu buradan bak.
Giderken belliydi. Bir de zaten üç kere de saldırdı ya.
Bölgeyi terk etti vallahi. Ben gidiyorum dedi.
Allah.
Dün dün bir uçumda üç kere saldırdı ya.
Can korkusu neysin abi?
İki gün önce yine saldırdı.
Evet. Anlatın bakalım arkadaşlar. Ha şöyle ben çirkinim. Benim çayı da şuradan çekeyim de. Aramızdan yakışıklı Cengiz onu çıkarsın ha.
Eyvallah abi.
<laughs> Şöyle dursun da. Emekliliğin tadını çıkar diyor Cengiz Baba.
Evet vallahi doğru. Allah herkese nasip etsin ya.
Ee, vallahi.
<laughs> Vallahi çok imreniyorum.
Dünya varmış diyor değil mi?
Vallahi şu he vallahi Allah'a çok
Siyah Başkan'la ikisi vallahi.
Aynen aynen.
şükür.
Daha emekli oldum rahatladım ya.
İki gündür ne diyor? Savaş biliyor musun?
Eyvallah Mehmet'im, sağ ol kardeşim, sağ olasın.
Cumartesi pazar diyor zannediyorum diyor. Hani ben geldim ya.
Halen o şoktayım ben ya.
İzindeyim diyor. Cumartesi pazar diyor zannediyorum diyor sevgili.
<laughs> Artık günleri karıştırıyor değil mi?
Hadi artık günler karıştı diyor. Siyami Başkanım'da bir göktakkalımız var. Yine o erkeklerden var. Hazırda iki üç tanemiz var. Uçurduğu Savaş'ın.
Şimdi bu insin Göktakkalı'yı da atarız.
Onlar da var.
Tamam abi, onları bir burada belgeli yak kardeş.
Ee, kardeşlerim görsün herkes.
Siyam abinin kümesinden kolay kolay kuş çıkmaz arkadaşlar.
Evet aynen.
Bunu söyleyeyim size. Aleykümselam Fatih'im. Hoş geldin kardeşim. Hatay'a selamlar canım.
Sen. Alo.
Yoktur desek yeridir eyle mi abi?
Efendim canım.
Hı?
Kimse buradan gelip böyle kuş muş
Efendim abi. Efendim.
Yok ya.
çıkartmamıştır desek yeridir yani.
Vermedi. Hiç
Ee, gelin gelin.
Aynen.
vermedi hiç.
Evet arkadaşlar bakın ha, Siyam abi de burada yani.
Yok yok hiç.
Kendini de göstereyim arkadaşlar.
Yok yok.
Ee, gelin gelin hadi.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Buradan öyle kimse gelip kuş mu çıkartıp canlı yayın falan açmamıştır yani.
Yok.
Aynen.
Yok yok.
İlk kez.
Kesinlikle.
Ben artık bundan sonra Mamaklı Savaş olarak gittiğim her yerde açarım yani.
Aynen.
Sıkıntı yok. Öyle mi reis?
Eyvallah. Tabii canım.
Aynen.
Ben Mamaklı Savaş oldum artık.
Evet aynen.
Aynen.
Aynen öyle.
<laughs>
Kuşun menbaının yeri burası zaten ha.
Telefonda telefonda konuştuğum gibi sadece. Aynen diyorum. Yine lafımdayım. Ha, Cengiz'in orada, Siyami'nin orada, Özcan'ın orada. Bir de ne, ne dedim? Dört kişi dedik. Bir de Haydar. Dedim, Haydar abinin orada.
Haydar abinin oraya.
Ne dedik? Uçan kuşlar sende.
Eyvallah abi.
Bu kadar.
Büyük İç Anadolu Kupası'nda isimlerin karşısında bile yazılı arkadaşlar.
Aynen aynen.
İsim yazılı Savaş'ta karşısında Mamak yazılı. Ne demek oluyor artık ben Mamaklı Savaş.
Biz tabelayı yayınlatamadık da gerçi.
Sıkıntı yok abi, biz Mamak'ı temsil ettiğimiz için.
Evet, doksan puanda kaldı, bir de takla sizindi.
Şeyi söyleyeyim. Necdet abiyle dün konuştuk. Mama kupaya, hani kupa mama gelecek diyorum ya.
Evet.
Seni unutuyorlar yani.
Ee, <laughs> aynen.
O kupaya gelecek yani dedim. Ama öyle, ama savaştan gelir. Ama Cengiz'den gelir.
Ama öyle gelir ama böyle gelir.
He. Daha demin de kendi, senin yavruyu dedi. Arap perçem vermiş ama Arap perçem diyor. Bozduman perçem de iyiydi diyor.
Yok iyi o kuş.
Hani ben onun yavru şeyini gördüm.
Abi kapının gönlüne göre versin.
Ee, daha demin şimdi bozdumanlı perçemliği he, konuşuyorduk da
Kuş garip. Olur, olur.
Arap perçemli direkt şeye girdi reis. Bahçeye girdi. Alttan aldı başladı.
alttan direkt
Ve uzaklardan kapınıp gelmeler falan böyle. Bozdumanlı yukarıdan inmeye çalışıyor ama dirseklerinden küçücük küçücük açtı.
Kapatır.
Altlardan he, kapattı.
Ha tamam.
Sadece küçük kabuğu var. İkinci, üçüncü taklayı vuruyor.
yapar sızın.
sekiz on metre, on beş metre boş gidiyor.
Aferin.
Canı yanıyor belli. Aferin.
Canım yerim.
İyice çalışıyor.
on beş yirmi gün sonra
Arkadaşlar biz çay içeceğiz. Bunu kapatayım ben.
on beş yirmi gün sonra.
Kuşları çıkartacağımız zaman çayını güzelce içerek Siyam abinin de. Ondan sonra ben yine sizin karşınıza çıkarım. Şimdilik görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hadi.